Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Livik haritasında yanında Yasin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün elimizden geleni oynayacağız, yapacağız.
Ama nereye gidiyorum?
Yalnız arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Acayip derecede bende biraz kasıyor şu an. Tamam, güzeldi. Kod PDP.
Aha, Scar buldum Samet ben. Scar.
O P90.
3x de buldum. Çok güzel. Bir tane Digger.
Bende 2x ve 3x var.
2x.
Kar 98 buldum galiba.
Oğlum bende neler çıkıyor lan? Ha, vektör buldum. Vektör Diglat. Al bunu kullan. Çok güzel. Tak şimdi şunu. Ben bir tane dikey. Oo, bak ne buldum sence?
Ben M416 buldum.
Ben ne buldum Samet?
Ne buldun?
M24.
Yine
Şaka yaptım oğlum. At şunu.
dayıdan dayıdan. Sence kan M762 daha iyi değil mi DP'den? DP var.
De yok ya, DP güçlüdür diye düşünüyorum.
Hayır. Ben dün M762 ile test ettim.
Kastı lan az önce.
Kanka gel al istiyorsan.
Ney?
DP'yi.
Yok, boşver.
Sende ne var?
Aha. Bende 2 level çanta var.
Başka?
1 level kask var. M416 o dikey tutamaç.
Bende 2 level, 3 level yelek, 2 level kask, 2 level şey. Ay 2 level kask diyorum. 2 level şey var, çanta var. Tek
Vektör mü sence daha iyi, UMP mi yoksa?
UMP.
Vektör güçlüdür.
Vektör değil, UMP.
Vektör. A.
UMP.
MK12.
Ben anlattım.
Defolan yalancı.
Valla.
Oğlum ben başka bir yerdeyim.
Aa tamam, çok güzel.
Pompalı Samet ister misin?
Hı hı.
Pompik gel al.
Şuraya bak da konuş oğlum.
Tamam oğlum ba.
Dalga geçiyor adam bize, sinirimizi oynuyor.
Oğlum. Oğlum.
Çok güzel. Bana sal, bana sal.
Sen kimsin?
Bak. Oğlum bir git ya. Oğlum niye şey yapıyorsun?
Tamam, diğerleri sana salacağım. Ama beni öldürmezse iyidir.
Tamam hadi köpeği. Kaşar hep Yasin böyle yapıyor.
Evet, ben böyle yapıyorum.
Yani peş olduğu için ilerleme.
Aha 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 aha. Oğlum benim kask desenim vardı lan. Niye indirmedim acaba?
Benim her şeyim tamam, tek 762 eksik.
162 mi? O M416.
Bende var.
Aman olmasın. UMP var, ister misin UMP?
Ama sende 6x var mı? UMP mi?
Evet. Bir 4x 6x çıkar mı? Susturucu otomatik çıktı. Tak bari şeye. Adındır? MK12'ye.
4x mi? Var mı?
Yok ki. Olsa niye vereyim? Şaka şaka.
Ulan koskoca evler varken kulübe mi diyorum lan ben?
Bence güzel loot yap.
Kulübe aha. İki tutamaç. Ben şurada bir durayım, lootumu tazeleyeyim.
Yasin lootlara bak.
Oo, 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 oo.
Yer yer lootlara bak.
Sana demiyorum. İki tane dikey tutamaçlı silahım var. Aha bir tane de otomatik susturucu var. Şaka yaptım. Af makine.
Kompansatör keskin nişancı var almak istiyorum.
Ha bu arada niye buraya atladık? Çünkü buranın lootu çok iyi. Bak, 3 level çanta çıktı şimdi.
Allah Allah. Nasıl
Bana göre en iyi loot burada.
Değil mi?
Midstein dışında.
Style. İyi.
Midstein.
Ama çok adam atlıyor oraya.
Sen Midstein.
Style, style. Burayı da unutma.
Midstein. Ne AK bu ne? M16A4 vermemlerini.
Oğlum sen niye bunları almıyorsun? Sağlık kitlerini.
Oğlum ben yok ya. Kullanmıyorum.
Drop attı lan yakınımıza.
O 3 level kask. 3 level çanta. 1 level yelek.
Ben de bak. 3 level yelek, 2 level kask, 2 level çanta.
Oğlum o 3 level yeleği bana versene.
Yok. Aa bak 2 level yelek var burada.
Ha orada 3 level yelek buldum.
Yemin et. 2 level oğlum.
Şaka yaptım. Olsaydı sen saldırırdın diyeceğim de.
Oo oğlum al, geçtiğin yer bereket olsun inşallah senin Yasin.
Neden?
M762 mermisi bu.
Ne yapayım oğlum ben ya? Neyse alana kaçayım ben birazcık.
Gel gel, bu burada araba var.
Yok boşver kalsın. Sabahtan beri yumruk atıyorum. Neden? Çünkü Samet'e yumruk atmaya hazırlanıyorum. Samet gel buraya.
Peki ya.
Oo ben burada M24'ler bulmuştum. Gideyim de bakayım. Bak şurada M24 bulmuştum ben.
Git oraya bir daha bulursun.
Dümdüz ilerimde benim. Ondan ben o şarjörden bende 2 tane var Samet. Sende bir tane var. Oha sende 2 tane varmış. Lan AK. AK mermileri DP.
Ben ses olmasa.
Kar 98 var mı? Yok. Gerisine alan geldi.
He! Yalan geliyor.
Beni geçti ki alan. Lan kaçsana oğlum.
AVM.
Gerisine bir salaklık yapmıştım. Evet onu söyleyeyim şimdiden. M24 varken MK12 <laughs> almıştım.
AVM. Niye?
Çünkü hoşuma gidiyordu silah.
Görseli mi?
Hayır. Silahın sesi, hasarı gerçekten hoşuma gidiyor.
Oğlum insan oynayınca mesela biri oluyor ya. Hep o silahla oynamak istiyor. Ama sonunda şey oluyor.
Ulan bir level mi? Lan oğlum. Ben... Aa bomba üzerime düştü.
Yemin et.
Şaka yaptım. Olsa gelir miydin? Hayır.
Hı.
Enerji içeceği içerken üzerimize bomba düşüyor.
Oy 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 oy. Oo!
Oğlum.
Bombayla öldüm lan.
Neredesin? Yanına geliyorum.
Ya gel bombayla patladım.
<laughs> Botla dalga geçme Samet.
Bomba dalga geçerse olacağı bu dedi bana.
<laughs>
Yasin çabuk. Öleceğim. Lan adam geldi çabuk. Geri zekalı gelsene.
Kaçsana oğlum, o bot seni öldürür ha. Bot beni öldürüyordu zaten.
Oğlum gelsene gelsene öleceğim Yasin çok.
<laughs>
Ya Yasin bir siktir git oğlum ya.
Tamam oğlum ya.
Sık şu adamı sık.
Kaçma kaçma.
Gel gel. Ya.
Tamam tamam.
Geri zekalı. O loot benim. Onu alma. Buz diyarı var peşte.
Aldım ki, al şunu attım. Al bak yere ne attım. 6x attım.
<laughs> Bana ver bana.
Sana veriyorum tabii. Alsaydı tabii bana kesecektin. Al.
O benim o benim.
Bunda hiçbir şey almadım ki.
Bak bak alma bana ne.
X mix yok mu lan? Kompansatör keskin.
3x al. Al istiyorsan 3x.
Ya, ama bende var.
Amına koyayım.
Bende var.
Üzerime nasıl bomba çıktı ya?
Sen dua et bana çarpmadı. Yoksa ikimiz de ölecektik. Gel lan buraya. O drop var. Gel gel. Gel gel. Sisi sönmüş bir drop gel. Bin arabaya.
Dur dur. Dur lan mermileri değiştir.
La oğlum arabada binersin. Arabada içersin.
At.
Az daha seni bırakıp gidiyordum. Şuralarda bir yerde sisi bitmiş bir drop var. Gidelim lootlayalım bari, değil mi Samet?
Oğlum gitmeyin bence ya.
Sisi daha ben gördüm oğlum.
Yasin koş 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 koş.
La oğlum nasıl gidiyorsun? Ha, drop'u gördüm sanki. Yok lan ben körüm.
Dur burada burada. Ben de gördüm.
Samet işte burada oğlum.
Oğlum sen niye mal mal alan dışına çıkıyorsun ya?
Alan dışına çıkmıyorum. Drop'u arıyorum. Ha. Boş ver drop'u ya. Ne yapacağım ben drop'u? Böyle diyorum ama sonradan drop karşıma çıkıyor.
Sıyırdın Yasin her şeyi. Ağacı.
Çarptı oğlum, ben kulaklık takıyorum tabii. Kulaklık takmayınca kötü ses geliyor. Hadi hadi hadi. Hayır. Ulan.
Güzel.
Mix tane geldik. Ne yapalım?
Kalk kalk. Kaç vallahi kaç Yasin, burada adamlar da var.
Sen M762'ye 6x taktın mı Samet?
Yo. Niye takayım ha?
Sen takarsın.
Ya ben evleri zanatlayı taktım.
Ya şuradaki dümdüz ileride 3 tane üçlü evler falan var. Oralara pusalım.
Aa adam.
Arabayı park edip pusacağız.
Burada mı?
Evet.
Aa kar 98 gidiyordu. Alacağım onu.
Nah gördüm.
İnanma.
İnanmıyorum.
İnanma.
Kar 98'e benzettiği şey pompalıdır ha. <laughs>
Adam sen mi lootladın lan bunu?
O MK12. Bir level kask. Çok güzeldir. Samet alsana.
8x var gel al.
Adrenalin.
Yok mu?
Oğlum burada biz varız. Siz kimsiniz çatışıyorsunuz?
Yasin şu ana kadar 10 kişi, 9, 8 kişi, 7 kişi kalmış.
Lan biz hiçbir şey yapmadık ki. Biz böyle mal mal bekledik, hiç dalmadık.
Sen iki leşin var değil mi?
Neyse bari birinci olalım.
Yasin gel. O sefer arabayla devam etmeyek yeter.
Evet ya. Alan ortalarında kalalım ya. Biz bayağı ilerliyoruz Samet senin yüzünden.
Sen de bakıyorum ki keskin nişancı susturucu var Yasin.
Samet sus, bomba atarım sana ha.
Sen.
Tamam sen öyle bir molotofu yersin artık ha. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Yasin çıktı sonra geldik tekrar. Yasin ben bu tepesine çıkamıyorum.
Orada çok iyi pusuculuk yapabiliriz ama
Yasin güzel gel.
oğlum biz niye pusuculuk yapıyoruz ki? Bizde 3x falan var. Sende 6 var, bende 3.
Gel.
Ben nasıl göreyim adamları? Az daha aşağı atlıyordum. Ulan Fatih yere yat. Alan dışıyız, adam gördüm galiba. Şaka yaptım.
Bu adamlar arkada gelmesin. Yasin sen öne bak ben arkaya.
Arkaya bak, ben önde yere yattım, pusuyorum.
Bakıyorsun adamlar böyle geliyor Yasin.
Adamlar biraz zor gelir öyle. Dur bir dakika.
Aa sağlık çantası var.
Güzel.
Yasin bakıyorum arkadan 3 kişi buradan 1 kişi.
Samet bir çekil şuradan da benim adam düzgün bakmıyor. Şuraya bir tane ses atayım, gelirler belki.
He he sesi diyorlar.
Duyarlar belki.
Mal arabaya binip gidelim mi?
Gel. Hemen öldüm ben.
Mal ya. Neyse fazla ilerleme.
Ulan senin canın gitmedi ya. Ben niye sağlık bandaj basıyorum? Bir tane ağrı kesici basayım ya.
Enerji içeceği işte. Yasin dikkat et.
Bir tane de enerji adil olsun.
Bence gel buranın üstüne pusalım. Tam alanın içinde.
Samet.
Değil mi? Çok güzel olur. Diyeceğim de karşıdan gelenler olacak.
Samet. Bir tane enerji basayım yeter. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun?
Aha adam araba.
Oğlum. Samet biraz abarttın galiba.
Ne abartması?
Çünkü onlar rushlayacaklar.
Gel buraya yanıma gel.
Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aha araba geldi geldi.
Öldüm ben, öldüm galiba. Öldüm galiba. Nah öldüm.
Onun adamı sikersin öyle.
Abi 4x'i var bana 6x sana atayım gel.
Yalan söyleme.
Valla gel. Gel. Al.
4x'i mi?
At bana 4x.
Al attım.
Diyecek şimdi bu mal.
Ver onu.
Diyecek bu mal.
Al onu. At onu. Şimdi Samet loot'u boş ver.
Yasin çabuk loot yapak.
Bu adamın arkadaşı yoktu Allah'tan. Şimdi bu adamlar iki kişi kalmıştır diye düşünüyorum. İki kişi kaldı. Takımlar mı? Çok merak ediyorum.
Takımlar.
Bir tane ağrı kesici, iki tane enerji içici basacağım da alan geliyor.
Bari bu ikisini bana salla. Ha gördün?
Samet keskin nişancı silah yok mu? İşaret at. Oğlum. Oğlum bak.
Yasin bana salla olur.
Samet alana gitmemiz gerekiyor, öldük. Muhtemelen bu adam alana gidiyordu. Alana koş. Şöyle bir bakayım. Oley. Görünürde bir adam yok. Oğlum. Lan bir öl lan.
Gel bakayım.
Evet. Evet. Çok güzel.
Livik birincisi.
Evet birincisi.
Bak bak. Livik birincisi.
İşte bu.
Vay Yasin yumrukların güzel kanki. Hadi gel biraz oynayalım burada.
Güzeldi. Evet arkadaşlar bu kadar. Bugünlük bu kadar.
Güzel bir maçtı.
Evet. Son sözler sende.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanala. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.